Merhaba, bugün 8 Eylül güne Güneş-Satürn karşıt açısıyla başlıyoruz. Satürn'ün karşısına geçen Güneş kısıtlamalar ve zorluklar getirebilir. Bu sınırlayıcı koşulların üstesinden gelmek gerçek bir mücadele olabilir. Çünkü Satürn ilerlemenin önüne engeller koymanın yanı sıra kendinizi ifade etmenizi de zorlaştıracaktır. Melankoli, endişe, kayıp, keder, utanç ya da düşük özgüvenle baş etmek zorunda kalabilirsiniz. Sizin arkadaşlık ihtiyacınız diğer insanların mesafe koyma ihtiyacıyla çelişebilir ya da belki de yüklerinizden ve sorumluluklarınızdan uzaklaşmak istiyor olabilirsiniz. Başkalarıyla aranızdaki mesafe veya ayrılık reddedilmenize veya izole edilmenize de neden olabilir. Babanızla, diğer otorite figürleriyle ve yaşlı insanlarla karmaşık ilişkiler olabilir. Genel olarak diğer insanlar size karşı eleştirel, talepkar ve sabırsız olabilirler ve tipik olarak da açık olanı elde etmek için daha talepkar veya sabırsız olmanız gerekebilir. Bu testler ve denemeler sizi mutsuz ve hüsrana uğratabilir veya başarılı olmaya kararlı hale de getirebilir. Eleştirel düşünme ve ciddi düşünceli bir tutumla yeni beceriler öğrenebilir ve değerli bilgiler edinebilirsiniz. Sıkı çalışma, sabır ve sebat sizi başarıya, takdire ve saygıya götürebilir. Hala hayal kırıklığına uğramış hissediyorsanız da başkalarının yardımına ihtiyaç duymadığınız kişisel bir hedef üzerinde kendi başınıza ilerlemeyi deneyin. Öğleden sonra Ay Satürn ile üçgen açı yapıyor olacak. Ay Satürn üçgen transiti hassas veya karmaşık ilişki konularınızı ele almanız için sabır ve duygusal güç verir. Başkaları kişisel bir konuda tavsiye almak ya da sadece ağlayacak bir omuz bulmak için size gelebilirler. Geleneksel değerler ve eski alışkanlıklar yeni sorunlara çözüm getirebilir. Eviniz, aileniz ve ilişkilerinizle ilgili önemli kararlar alırken güçlü içgüdülerinize ve sağduyunuza güvenebilirsiniz. Yaşlı veya bilge bir kadından tavsiye alın diyorum. Ve güzel bir gün diliyorum. Hoşça kalın.